Merhaba çocuklar. Bugün matematik dersimize başlayacağız. Uzunluk ölçme konusuna geçeceğiz. Videoyu izlerken matematik defterlerinizin yanınızda olmasını istiyorum. Önemli yerleri not almanız gerekiyor. Şimdi başlayalım. Uzunluk ölçme konusunu işlerken önce bu konuyu işlerken bilmemiz gereken bazı kelimeler ve bunların anlamından bahsederek başlayacağız. Başlayalım. Uzunluk ne demek? Bir cismin boyunu ifade eden büyüklük uzunluk demek. Yani şurası bir cismin boyunu ifade eden şey uzunluktur. Benim boyumu ifade eden şey uzunluktur. Peki genişlik ne demektir? Genişlik bir şeyin eni demektir. Bakıyoruz bu merdivene. Burası merdivenin uzunluğu ama şurası merdivenin genişliği, merdivenin eni demektir. Bu kelimeleri anlamlarıyla birlikte not alıyorsunuz. Ee, yükseklik ne demek? Tabandan tepeye olan uzaklık. Bakıyorum. Mesela burada bir masa var. Masanın tabanından tepesine kadar olan uzaklık ne demek? Yükseklik demek. Not alıyoruz, devam ediyoruz. Derinlik ne demek? Bir nesnede dibin ağza, yüzeye ya da cepheye olan uzaklığı. Bakıyorum şekere, e, çaya. E, çayın dibi burası. Yüzeyi neresi? Şu üst kısım. Burası ne demek? Çayın derinliği. Burada kasenin içine su doldurmuş, içine bir para koymuş. Para nerede? Kasenin dibinde, derinliğinde. Yani derinlik neresi? Bu paranın olduğu yerle suyun bittiği yüzey arası mesafe neresi? Derinliği demek. Not almaya devam ediyorsunuz. Boy ne demek? Bir nesnenin tabanıyla en yüksek noktasına de- değin olan uzaklığı. Boy, uzunluk demiştik. Ne? Mesela bizim boyumuz. Tabanıyla en yüksek noktasına kadar olan uzaklığa ne dedik? Boy dedik. Mesela bizim boyumuz işte bir metre yirmi santim, bir metre elli santim. Bunlar ne demek? Bunlar bizim boyumuz demek. Ne dedik daha demin? Genişliğin anlamı neydi? En. Enin anlamı ne? Genişlik. Boyu, uzunluğu, burası da ne? Genişliği. Şimdi uzunluk ölçüsü birimi metredir. Zaten bunu günlük hayatta sürekli kullanıyoruz ve metreyi kısaca nasıl gösteriyoruz? M harfi yazarak gösteriyoruz. Not almayı unutmuyorsunuz mutlaka. Şimdi metreden büyük olan uzunluk ölçüleri var ve büyük olan uzunluk ölçüleri var. Bunları nasıl adlandırıyoruz? Bunları öğreneceğiz. Metreden büyük olan uzunlukları metrenin katları, yani metreden büyük, metrenin katı. Ama metreden küçük olan uzunlukları ise metrenin az katları, yani metreden küçük olan anlamında az katlarıyla ölçüyoruz. Şimdi metre nerede? Burada. Metreden küçük olanlar neler? Dekametre, santimetre, milimetre. Ee, büyük olanlar bu taraf. Devam ediyoruz.
Şimdi bunlar ne demek? Nasıl adlandırılıyor? Ee, kilometre K M şeklinde sembolü bu, sembolü bu. Hektometre H M şeklinde gösteriliyor, sembolü bu. Dekametre e, bu şekilde gösteriliyor, sembolü bu. Kilometre, hektometre, dekametre ne? Metrenin katları. Metreyi M şeklinde gösteriyoruz. Metrenin az katlarına geçiyoruz şimdi. Metrenin az katları neler? Desimetre D M şeklinde gösteriliyor. Santimetre C M şeklinde gösteriliyor. Milimetre iki tane M yan yana bu şekilde sembolle ifade ediyoruz. Uzun uzun isimlerini yazmak yerine biz bunları kullanacağız sizinle soruları çözerken ve not alırken bu kısmı mutlaka not alıyorsunuz. Metrenin az katları desimetre, santimetre ve milimetredir. Şimdi metrenin katlarını ve az katlarını birbirine çevirirken ne yapıyoruz? Çok önemli bir kısma geldik. Bu merdiveni mutlaka defterinize çiziyorsunuz. Bizim burada da bir merdivenimiz var. Birazdan soru çözerken buraya geçeceğiz. Şimdi metrem nerede? Burada. Şimdi eğer ben merdivenin e, milimetre kısmında, en küçük kısmındaysam yukarı doğru çıkarken ne yapıyorum? Sıfırları siliyorum. Her kat çıkışımda o, oradaki uzunluğu ona bölüyorum. Neden? Şöyle düşünün. Mesela merdiven çıkarken yükünüz varsa bu size ağır gelir. Merdiven çıkmak merdiven inmekten daha zordur. O nedenle çıkarken ona bölüyorum. Küçültüyorum. Yüklerimden kurtuluyorum. Ama aşağı inerken, aşağı inmek merdivenden yukarı çıkmaktan daha kolaydır. Aşağı inerken onla çarpıyorum. Yani bıraktığım yükleri geri toplayabilirim artık. Çünkü daha rahat iniyorum. Bana ağırlık yapmıyor. Aşağıya inerken de onla çarpıyorum. Bunu unutmuyoruz. Ne diyor? Bir basamak inişte on, iki basamak inişte yüz, üç basamak inişte bin ile çarpılır. Aşağı doğru inerken. Her basamak çıkışta ona bölünür. Burayı şu şekille birlikte mutlaka yazmanız gerekiyor, tamam mı? Devam ediyoruz. Şimdi mesela çevirilere bakıyoruz. Tahtamızdan da bakmaya devam edelim. Yani şurada kendi merdivenimizi görelim. Bu tarafa geçeceğiz şimdi. Buradan devam edeceğiz. Mesela burada ne demiş? bir metre on desimetre. Bakıyoruz. Şimdi metre neresi burası? bir metre. Ben aşağı indikçe ne yapıyordum? Sıfırlarımı topluyordum. onla çarpıyordum. bir çarpı on, on desimetre. Yani e, bir metre ne demek? on desimetre. Yazıyorum. bir metre on desimetre. Sonra bir metre kaç santim? bir metre her aşağı inişte onla bir, her basamakta onla çarpıyordum. Ve onla çarpmanın kuralı neydi? Biz bunu işlemiştik sizinle birlikte. Yanına bir sıfır eklemek. Şimdi bir iken Desimetreye geldi on oldu. Santimetreye geldi yüz. O zaman bir metre neymiş? bir metre yüz santim. Devam ediyorum. bir metre kaç milimetre? Şimdi bir, onla çarptım on, onla çarptım yüz, onla çarptım bin. bir metre neymiş? bin milimetreymiş. Devam ediyoruz. bir kilometre. bir kilometre kaç metre? Şimdi bir kilometre. Ben aşağı inişte ne yapıyordum? Her inişimde onla çarpıyordum. Çarpalım. bir çarpı on, on hektometre. Bir daha çarpıyorum. yüz. Bir daha çarpıyorum. bin. Ne oldu? bin metreymiş. bir kilometre bin metre. Şimdi diğer sorularımıza bakacağız ve tahtada çözeceğiz şimdi. Burayı silelim. Benden ne istiyor? beş metre kaç santimetre? Bunu bulmamı istiyor. Soruları çözerken benim gibi bir merdiven yapın defterinize ve mutlaka çözdüğünüz soruyu merdivende gösterin. Şimdi beş metre kaç santimdir? Bakıyorum. beş metre burada. Aşağı indikçe ben ne yapıyordum? onla çarpıyordum. Çarpıyorum. elli, onla çarptım. beş yüz. beş metre kaç santimmiş? beş yüz santim. Devam ediyorum. yetmiş dört santim. yetmiş dört santim kaç milimetre? yetmiş dört santim kaç milimetre? Bakıyorum. Bir onla çarpacağım. Aşağı indikçe ben onla çarpıyordum. Çarpıyorum. yedi yüz kırk milimetre. Devam ediyorum. iki yüz metre kaç santim? Şimdi iki yüz metre kaç santim? iki yüz aşağı indikçe onla çarpıyordum. iki bin desimetre, yirmi bin santim. Aşağı indikçe her katta onla çarptığımda iki yüz metre, yirmi bin santimetre. Devam ediyoruz ve yirmi üç kilometre kaç metre? yirmi üç kilometre. Mutlaka yazıyorsunuz ben çözerken. yirmi üç kilometre kaç metre? iki yüz otuz. onla çarptım.
onla çarpıyorum. iki bin üç yüz. onla çarpıyorum. Kaç etti? yirmi üç bin metre. yirmi üç kilometre, yirmi üç bin metre. Biz kilometreyi daha çok nerede kullanıyoruz? Yol uzunluklarını ifade ederken, şehirler arası mesafeyi ifade ederken ne kullanıyoruz? Kilometre kullanıyoruz. Şimdi diğer sorularımıza devam edeceğiz. Bakıyoruz. Diyor ki otuz iki bin metre kaç kilometre? otuz iki bin metre kaç kilometre? otuz iki bin. Şimdi yukarı doğru çıkacağım. Ben yukarı doğru çıkarken ne yapıyorum? Yukarı doğru çıkarken yüklerimden kurtuluyorum. ona bölüyorum. Şimdi ona bölmenin kuralı neydi? Sıfır silme. Her bölüşümde bir sıfır siliyorum. Bir kat yukarı çıktım, bir sıfır sildim. Bir kat daha yukarı çıktım, bir sıfır sildim. Bir kat daha çıktım, bir sıfır daha sildim. Neymiş? otuz iki bin metre. Kaç kilometreymiş? otuz iki kilometre. Devam ediyoruz. Diyor ki on yedi bin metre. on yedi bin metre kaç kilometre? on yedi bin metre. Ne yapacağım? Yukarı çıktıkça sıfırları sileceğim. Her basamakta ona böleceğim. Bir kat yukarı çıkıyorum. Bir sıfır siliyorum. Bir kat yukarı çıkıyorum. Bir sıfır daha sildim. Bir kat daha çıkıyorum. ona bölüyorum burada hepsinde. Yani on yedi bin metre kaç kilometreymiş? on yedi kilometre. Devam ediyoruz. otuz bin metre. otuz, üç yüz bin metre pardon. üç yüz bin metre kaç kilometre? üç yüz bin metre. Yukarı çıkarken neydi kuralım? Ona her basamakta ona bölüyorum. Bölüyorum. Bir sıfırdan kurtuldum burada. otuz bin. Bir sıfırdan daha kurtuldum burada. üç bin. Bir sıfırdan, sıfırdan daha kurtuldum. üç yüz. Neymiş o üç yüz, e, bin kilometre? üç yüz kilometre demekmiş. Devam ediyorum. seksen üç milimetre. seksen üç bin milimetre kaç metre diye soruyor. seksen üç bin milimetre kaç metre? Şimdi yukarı çıkarken ne yapacağım? Ona bölmeye devam edeceğim her basamakta. Bölüyorum. Bir sıfırdan, e, kurtuluyorum. Bölüyorum, bir sıfırdan kurtuluyorum. Bölüyorum, bir sıfırdan kurtuluyorum. seksen üç bin milimetre neymiş?
seksen üç bin metreymiş. Devam edeceğiz. Benim gibi mutlaka örnekleri yapıyorsunuz. Kendinize merdiven çizdiniz. Ee, bir ya da iki tane çizin. Mutlaka bunu görün. Şimdi iki, yirmi dört bin santim, yirmi dört bin santim kaç dekametre diye soruyor bana. Şimdi yirmi dört bin. Yukarı çıktıkça ben ne yapıyordum? Bölüyordum. Sıfırlarından kurtuluyordum. Bölüyorum. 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 Ne kadarmış? yirmi dört bin santim. yirmi dört dekametreymiş. Devam ediyorum. Diyor ki iki yüz yetmiş hektometre. iki yüz yetmiş hektometre. Kaç kilometredir? iki yüz yetmiş yukarı çıkarken ne yapıyordum? ona bölüyordum. Bölüyorum. Kaç etti? yirmi yedi kilometre. Devam ediyoruz. elli yedi bin metre. elli yedi bin metre kaç kilometre? Şimdi elli yedi bin ne yapacağım yukarı çıktıkça? Sıfırlarından kurtulacağım. ona böleceğim her basamakta. Bölüyorum. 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 elli yedi kilometreymiş. ona bölmenin kuralı neydi? Bunu unutmuyoruz. Uzun uzun bölmenize gerek yok. Her ona bölüşte bir sıfır siliyoruz. Her onla çarpışımızda bir sıfır ekliyoruz. yüz ile çarparken ne yapıyorduk? iki sıfır ekliyorduk. yüze bölerken ne yapıyorduk? iki sıfır siliyorduk. Bu şekilde bin, on bin şeklinde devam ediyordu biliyorsunuz. yetmiş beş bin milimetre. yetmiş beş bin milimetre kaç metredir diye soruyor. Yukarı çıktıkça ne yapacağım? Sıfırlarımı sileceğim. Şimdi çıkıyorum yukarı doğru. Sile, böyle böyle, ona böyle böyle gidiyorum. Burası yetmiş beş bin milimetreydi. Sonra yedi bin beş yüz santim, yedi yüz elli desimetre, yetmiş beş metre. Neymiş? yetmiş beş bin milimetre, yetmiş beş metre demekmiş. Devam ediyoruz örneklerimizle. Siz örneklerinizi defterinize not almayı unutmuyorsunuz. üç yüz dekametre kaç metre diye soruyor. üç yüz.
Ben aşağı inerken ne yapıyordum? Sıfırları topluyordum. Aşağı inerken onla çarpıyordum. Çarpıyorum onla üç bin. üç yüz dekametre neymiş? üç bin metre demekmiş. elli desimetre. elli desimetre kaç metre? elli desimetre kaç met-, e, kaç milimetre diye soruyor bana. Aşağı indikçe onunla çarpacağım. Çarpıyorum beş yüz santim. beş bin milimetre. Devam ediyorum. iki kilometre kaç metre? iki kilometre. Aşağı indikçe ne yapıyordum? onla çarpıyordum. Çarpa çarpa iniyorum. yirmi hektometre, iki yüz dekametre, iki bin metre. iki kilometre neymiş? iki bin metreymiş. yirmi santim, yirmi santim kaç milimetre? yirmi aşağı indikçe onla çarpıyordum. iki yüz milimetre. Ee, bugünkü dersimizi burada bitiriyoruz çocuklar. Ee, bir sonraki dersimizde soru çözümleriyle devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.